Sevgili seyirciler, ana haber bültenleri içinde yer alan o kısa kısa etkili değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Türkiye sınırına yakın bir yerlerde Suriye helikopteri vuruldu. Yani jetlerimiz tarafından tehdit olarak algılanan helikopter vurarak düşürüldü. Haliyle böyle bir gelişmenin ayrıntıları gazetelerde, televizyon programlarında fazlaca yer bulunca biz de hükümetin Suriye politikaları üzerine birkaç şey söylemek istiyoruz. Tabiatıyla yeri geldiğinde, geçmişte bu konuda çok şey söyledik. Yine yeri geldiğinde bazı ayrıntıları sizlere aktarmak için uğraşıyoruz. Bazı ayrıntıları sizlerle paylaşıyoruz. Bundan sonra da paylaşmaya çalışacağız. Tabii ta öteden beriye hükümet Suriye ile ilgili gelişmelerde e, önemli bir sınav veriyor, ciddi bir sınav veriyor ancak iyi ve doğru, sağlıklı bir sınav vermiyor. Şundan dolayı e, Suriye bağımsız bir ülke. Suriye'de siyasi bir otorite vardı. Esad yönetimi vardı. Esad yönetimine karşı bir takım ayaklanmalar oldu. Bir takım muhalif gruplar yönetime karşı savaş açtı. İç savaş başladı, çatışmalar başladı. Haliyle Suriye'nin halkı bu gelişmeleri takip ederek, izleyerek, analiz ederek, gözlemleyerek kendi kaderlerini belirleyeceklerdi. Ne hikmetse en yakın sınır komşularından biri olan Türkiye, Suriye'nin iç işlerine çok fazlaca karıştı. Neden karıştı, niçin karıştı bunlar tartışılır. Ancak biliyoruz ki e, e, Türkiye Suriye'nin iç işlerine biraz fazlaca müdahil oldu. Hal böyle olunca e, sınırdan da yüzlerce, binlerce, yaklaşık bir milyona yakın insan da Türkiye'ye geçti. Yani elini kolunu sallaya sallaya mülteci dediğimiz e, yaklaşık bir milyona yakın Suriyeli Türkiye sınırını geçerek bize sığındı. Ya Türkiye'nin zaten bir sürü derdi var. Bir de bir milyona yakın sığınmacı bize gelince sıkıntılarımıza, problemlerimize yeni problemler eklendi. Şimdi, şimdi Orta Doğu'da petrol zengini, Müslümanız diye geçinen Arap ülkeleri var. Onlar kılını kıpırdatmazken, bir mülteciyi alıp kabul etmezken Türkiye'nin bir milyona yakın bu kadar kalabalık sayıda mülteciyi kabul etmesi anlaşılır gibi değil. Bu da bana göre yanlış politikaların bir sonucu. Dahası var. İçeriye gelen bu bir milyona yakın kişinin büyük bir bölümü göreceksiniz. Yarın bu ülkenin başına bela olacaklar. Suç örgütleri kuracaklar, P K K'ya katılanlar olacak, P Y D'ye katılanlar olacak, başka örgüt üzerinden Türkiye'yi tehdit, tehdit edecekler. Kaldı ki zaten zaman zaman çadır kentleri yakıyorlar, zaman zaman bayraklarımızı yakıp aleni bizi tehdit ediyorlar. E böyle bir e, mülteci grubunun Türkiye'de ne işi var? Şimdi dün benim çok yakın arkadaşlarımdan biri bankada bir şeye tanıklık ediyor. İnanın e, insanın kanını donduracak cinsten.
Suriyeli bir mülteci bankadan para çekecek. Yani bu topraklar üzerinde yaşayan insanların hakkı olan parayı biz Suriyelilere vereceğiz. Verirken de Suriyeli Arapça mıdırdanacak. Hay bu ülkenin taşını toprağını, hay bu ülkenin bayrağını diye. Arapça bilen biri bunu söylüyor. Arapça bu küfürleri ediyor bu millete, bu toprağa, bu insana. Şimdi bu insanları tutup bağrımıza basacağız. Bu insanları tutup bu ülkenin yoksulundan, bu ülkenin işsizinden artıracağız. Onun hakkını bu insanlara vereceğiz. Bu hoş bir şey değil. O yüzden Suriye politikaları tekrar gözden geçirilmeli. Biz Suriye'nin iç işlerine ta öteden beriye bu kadar müdahil olmamalıydık. Bu kadar iç işlerine karışmamalıydık. Suriye'den yaklaşık bir milyon mülteciyi de kabul etmemeliydik. Az önce söylediğim gibi göreceksiniz. Gelecekte bunları hep beraber yaşayacağız. Bu mülteciler bu ülkenin başına bela olacaklar. Bu, mülte, bu mülteciler zaman zaman P K K grupları içinde muhtemelen göreceğiz. Çeşitli suç örgütleri içinde göreceğiz. Bu ülkeyi tehdit edecekler, ediyorlar zaten. Bu bakımdan tamam, sınırlarımızı tehdit eden en küçük bir ayrıntı takip edilmeli. Bu bir helikopter, uçaksa vurulmalı, düşürülmeli. Ancak Suriye ile ilgili politikalar tekrar gözden geçirilmeli. Yarın akşam tekrar buluşacağız.